Değerli arkadaşlar merhabalar. Eylül ayı lider fonlar video serisiyle karşınızdayım. Eylül ayı için fon tercihlerimde ne gibi değişiklikler oldu? Bu noktaları anlatacağım. Birkaç da fonlarda değişiklikler oldu. Bu noktaların da altını çizeceğiz. Öncelikle yatırım fonları hakkında bir iki bilgi tekrar vermek istiyorum. Yatırım fonları sizlerin yatırımlarınızı profesyonel kişilere devretmenizi, bu sayede sürekli bir takip içerisinde olmamanızı sağlatıyor. Ayrıca bu noktada sizlere herhangi bir makas hususu da sunmamakta. Hem alış hem satış fiyatı olarak ikiye ayrılan bir durum yoktur. 1.30'dan önce alım gerçekleştirdiğinizde sizlere akşamki kapanış fiyatını yarın almanızı sağlatıyor fonlar. Bu yönleriyle fonlar benim hoşuma gider. Yeter ki piyasa koşullarını dönem dönem okuyup ara ara değişiklikler yapmakta da fayda var. Geçen aydan bu zamana ne gibi değişiklikler olmuş onu inceleyelim. Öncesinde de bir hatırlatmada bulunalım. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu sayede kanala güçlü bir destekte bulunmuş oluyorsunuz. Bu noktada çok fazla videoda bulunmamakta. Ben de kendi kişisel görüşlerimi elimden geldiğince paylaşmaya gayret ediyorum. Evet, geçen aydan bu aya ne gibi değişiklik olduğunu öncelikle buradaki bir önceki fon dağılımı burada yine paylaşmaktayım. Hemen üstte de yeni olanı görüyorsunuz. Hemen şurada dikkatinizi çektim. Bakın borçlanma döviz fonlarında %10'dan %5'e çektiğimi görmektesiniz ve hisse senetleri %15'ten 20'ye çektim. Hisse senetlerinde artış gerçekleştirdim. Bu noktada nedeni ise bakın ralliye tekrar borsamızın oturmuş olması. Pandemi sürecindeki ciddi düşüş ilk haberlerinden sonraki daha sonra bu trend bölgesinde çok kez kaldı. Burada bir ihlal var. Tekrar burada trende oturmuş bir borsamız var. BIST 100 haricinde de durumlar hoşuma gitmekte. Bakın çok daha burada güzel rallileri var ve bu ralliyi terk ettikten sonra bakın tekrar bir kendisine hareketli ortalama ve bulutun üzerine attığı bir dönem yaşanmaktayız. Bu yönleriyle ben BIST 100 hariç şirketlerinde de bir ralli gelebileceğini düşünüyorum. Bu bağlamda da tabii ki sepeti çeşitlendirmek zorundayız. Sadece bir fon türüyle ilerleyemeyiz. Ben BIST 100 hariç şirketlerin iyi gidebileceğini düşünmemden dolayı sadece burada İş Bankası'nın İDH fonunu tercih edemem. Bu sadece bir bende çeşitlilik sağlatır. BIST 100 hariç şirketlere yatırım yapan, yeni açılmış olan, bu yıl açılan bir fondur. Çok riskli bir fondur. Haliyle volatilitesini de dikkate alarak değerlendirmelisiniz. Evet, şöyle devam edelim. Dengeli fonlarda ise bakın %15'ten %10'a çektim. Çünkü özellikle değişken fonlarda ağırlıklı olarak döviz ağırlıklı olmakta. Bu yönleriyle de ben bir %15'ten 10'a çekmek istedim. Tacirler değişken fona güvenim biraz daha fazlaydı. Fakat performansları hala tam oturaklı gelmiyor tacirlerin. Bu ay içinde %2,89 geldi ki hisse senedi fonlarına göre zayıf oldu. Hemen şöyle bakalım. QInvest'in burada %7,91'lik bir performansı var. 3. sırada yer alan bir fon. Bakalım etkisine de, performansı etkisine. Burada bakın. %5'lik etki yaratıyormuş. Hemen tacirlerin burada hisse senedi fonu %7'lik. Hemen Osmanlı birinci hisse senedi fonu ise %8'lik bir performans etki etmekte portföye. Yani bu noktada birinci, ikinci, üçüncü diye sıralama var. Daha güçlü ilk sıradakiler. Altındaki ikinci güce sahip şeklinde üçüncü sıradaki ise en az etki yaratıyor kendi türünde. Evet, en beğenmiş olduğum ise Osmanlı birinci hisse senedi fonudur. %6 performans gayet güzel bir performans. Yıllıkta ise yatırımınızı iki kat yapmış olan bir fondur. Yıllıkta güzel bir performansı var. Bu yönleriyle de beğeniyorum. Listede birinci sırada yer alacak. Şöyle de zaten karşılaştıralım hemen hisse senedi fonlarını. Burada da görüyorsunuz %100'lük bir performans ile OPH birinci sırada yer alıyor. Ben de burada listemde birinci sıraya eklemiş durumdayım. Hemen şöyle devam edelim. Tacirlerin burada %3,52'lik performansını görüyoruz. Altında ağırlığımı yine kuvvetli olarak tutuyorum. %40'lık bir dilim de altın yer alıyor. Geçen ayda %40'tı. Emtialara güvenim var fakat geçen ay altın %1,5'lar gibi zararlar yazdı. Gümüş çok ciddi zarar yazdı. Bakın karma fonlarda da bir artış sergiledim. Bakın %10'dan %15'e çektim karma fonları. Gümüşe de bir güvenimin yüksek olmasından kaynaklı. Geçen ay zarar yazdırdı. Performans olarak %1'lik bir performans var aylıkta. Hisse senedi ve yabancı hisse senetlerinden desteklenen bir yine de pozitif yönde bir performans oldu. Ancak artık gümüş ve altından pozitif bir ralliler bekliyorum. Hemen şöyle gümüşe bir bakmak istiyorum. Gümüşte bakın şuradaki düşen trendini kırdı ve burada bir al sinyali verdi. Artık bir toparlanma ile beraber rally umarım gelir gümüş için. Şu anda ortam müsait olduğunu düşünüyorum. Umarım bir an önce tekrar atağa geçer gümüşte. Hemen şöyle Ons altına bakalım. Ons altın içinde durum pozitif benim adıma. Şurada hareketli ortalamasının üzerine atmış durumda ve bulutuna doğru da bir giriş yaptı. Şu anda tekrar bir rally başlatabilir. Şuradaki düşen trendini görüyorsunuz ve buradan bir çıkış oldu. Umarım tekrar bir rally gelir. Gümüşte yine bu sefer gram altın TL bazında da hareketli ortalamaya çok kez takıldı. Bura bölgeyi kıramıyor. Bir an önce rally gelir düşüncesindeyim. Tabii ki kişisel görüşlerim yatırım tavsiyesi değildir. Daha önceki rallisi çok güçlü olmuş. Bakın burası. Sonra burası gelmiş. Güzel ralliler gelmiş durumda. Gram altın bakımından bir al sinyali de gelirse çok güzel bir rally gelebilir. Altındaki durumda %40 olarak ağırlığını sürdürmeye devam edecek. Evet, bu ay için tabloda değiştirmiş olduğum durum burada BIST 100 harici şirketleri, özellikle bu nokta önemli benim için. İş Bankası'nın fonunu tercih ettim. Bir diğer değişiklik ise AFT fonu ile AFA fonunu yer değiştirdim. Burada yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu ile Amerika yabancı hisse senedi fonu, yine Akbank'ın, bu ikisi sadece yer değiştirmiş oldular. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu tabloyu ve birçok analiz tablolarını, değer yatırımı, sektörün efendileri, temettü skorları, Top 10x10 serisi, orta vadeli hisse eğitim serisine, kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimlerine ve hazır tablolara an ve an ulaşabiliyorsunuz. Birçok bu noktada da hazır tablolardan da yatırımlarınızı takip edebilirsiniz. Bunlar hakkında da yine katıl videosunu izleyerek daha yakın bilgi edinebilirsiniz. Destekleriniz kanala güç katmaktadır arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince sizler için gayret edeceğim. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.